Efendim geldik sona. Geldik sona. Sürçülisan eylediysek her zaman olduğu gibi bilmeden birinizin kalbini kırdıysak, yanlış bir söz sarf ettiysek küçükte kusur, büyükte af bağışlayın diyerek geldik sona. Ne dedik biz bugün, eğer ki kapanışta başka bir mevzu olmazsa, öncelikle ne, ne konuştuk, ne dedik onu bir hatırlayalım. Açılışta dedik ki çocukluk ve tertemizlik üzerine binlerce anlam yüklediğimiz ucuz oyuncaklarımız vardı, tertemizlik. Büyüdük ve kirlendik, üzerine binlerce anlam yüklediğimiz ucuz insanlarımız var artık. Kirlendik. Ve bu söz üzere sizlerden gelen sayısız mesajlar var. Ve biz o mesajlara bakalım neler var diye. Abim diyor, kapanış konuşmanda düştüğüm sıkıntı hakkında bir yol gösterirsen aciz kardeşine sevinirim. Estağfurullah. Sıkıntım şu, ben üniversite son sınıftayım. Ailem kurtuluş olarak benim görev almamı bekliyorlar. Fakat bölümümün iş imkanı iyice düştü. Ailem üzülür diye onlara söyleyemiyorum, içime atıyorum. Bunalımdayım, bana bir yol gösterir misin? Güzel kardeşim, böyle şeyleri bunalım yapmayın sevgili Berat. Yani e, ben de işletme okudum. E, yap, bu işi yapmıyorum. Bakıyorum Türkiye'de gazetecilik yapanlara, onlar da alakasız, ya işletme okumuşlar ya hukuk okumuşlar. E, yani Türkiye'de insan kendi bölümünün, kaldı ki öğretmenlik diyorsun değil mi? En garanti gördüğün şey bugün gördün, on beş bin öğretmen atandı. Kaç yüz bin öğretmen bekliyordu? Ben yılmıştım artık yani. Atama bekleyen öğretmenler, atama bekleyen öğretmenler kaç tane değil mi başkan? Ya sürekli artık internetten, Twitter'dan sizlere de geliyordur. Yani böyle herkes istediğinin tam karşılığını bulamıyor. Ama illa da o işi yapmayınca da aç kalırız diye bir şey de yok. Çalışanın Allah rızkını verir kardeşim. Bundan dolayı da önce sen çalışmayı azmedeceksin kendine. Ben çalışırım diyeceksin. Aynen ben ne iş olsa yaparım kendi dahlimde diyeceksin. Hani bu ne iş olsa yer. Hani okumuş birinin kalkıp da efendim bir e, hani ayak işi yapacak hali de yok. Okumuş insanın okuyacak kendine göre işi olur. Ama ilk etapta, ilk etapta e, bunu, bunun üzerine çok konuştum ama ya bir kere beklentilerinizi çok yüksek tutmayın. Evet, çok işsiz var Türkiye'de. Türkiye'de e, bu işsizlerin sayısı gün geçer gün geçtikçe artıyor. Bugün bir tane delikanlıyla konuşuyorum. Üçüncü üniversitem abi bitiyor bu sene dedi. E, İstanbul'un çok önemli İstanbul Teknik Üniversitesi'nden inşaat mühendisliğiyle bitiyor ki o bir şekilde girer bir tarafa. Ama dedim ki hemen biter bitmez işe başlıyorsun. Çünkü insanlar sen burada okulunu bitirene kadar iş tecrübesi ediniyorlar. Sen de bir an önce buradan çıkıp işe başvur. Şimdi Orada e, yazmamışsın hani bölümün nedir, bak orada bir abin de sormuş, kusura bakma kardeşim bölümün neydi acaba diye. E, ama bir de böyle siz kurtarıcı falan olamazsınız çocuklar. Bir başkasının hayatı sizin üzerinize bina değil. Yani ya biz çalışırız. Biz çalışırız kendi işimizle ilgili, yapacağımız işle ilgili. Hayatımızı kazanma adına tembel tembel miskin miskin oturmayız. Çalışırız. Sonra ondan sonra duruma göre bakarız. Vay anam üzülür, vay babam üzülür, vay karım üzülür, vay çocuğum üzülür. Böyle bir şey yok. Önce sen üzülmeyeceksin. Hele ki hele ki birileri senin eline bakıyorsa, senin para kazanman gibi bir durumun varsa, böyle bir misyonun varsa ailede, önce sen diri duracaksın. Öbür türlü ne olur? Her birimiz bir köşeye çekilelim, bir köşede kara kara düşünelim, birbirimizi karalar bağlayalım. He? Sen ağla ben ağlayayım yani. Sonuç? Sonuç bir şey değişmez. Bu yüzden ne olursa olsun öncelikle çalışacağız. Sevgili Berat, İş beğenmemezlik yapmayacağız. Hele acemi çağlarda, amatör çağlarda. Yani okulu yeni bitirmişsin. Vay ben burayı bitirdim. Ben bunun için mi okudum kardeşim? Eş beğenmeyenler evde kalıyor. İş beğenmeyenler de bütün o egolarıyla beraber evde oturuyor. Bu yüzden de hani çok fazla durumunu abartmadan, kendi durumunu fazla abartmadan bir an önce C V deniliyor ya şimdi, özgeçmiş. O özgeçmişini doğru düzgün doldurarak. Şimdi şöyle düşün. Senin bitirdiğin okul itibariyle e, ayrılır ayrılmaz gidip çalışacağın bir iş yerinde alacağın maaş iki bin beş yüz lira olsun. Üniversite mezunu birinin alacağı maaş iki bin beş yüz lira olsun. Normalde kendi işini yaparsan diyelim. Nedir bu işte, girdin memuriyet, öğretmenlik gibi falan düşün. E, olmadı, giremedin. Şimdi kendini psikolojik olarak eğer ki sadece ve sadece oraya bırakırsan ne olur o zaman başka? O parayı alamasan bunalım olursun, doğru mu? Kendini iki bin beş yüz liraya modlarsan o paranın altındaki her kuruş sende sıkıntı olur ve o işe böyle burun kıvırarak bakarsın. Ben böyle düşünmemiştim ya, ne bir buçuğu ya. Şimdi bir buçuğu beğenmezsin bu sefer. Bir başkası var ki sekiz yüz dokuz yüz liraya çalışıyor, bir buçuğu bulamıyor. Yapmanız gereken şey şu. Ne buldun? Bin lira mı? Bin liralık çalış. Ama bin liralık çalışma. Sanki o sana iki bin beş yüz lira maaş beklediğin yer sana beş bin lira vermişçesine çalış.
Çünkü bazen dümdüz bir memur olarak girdiğin yerde ya da dümdüz bir çalışan olarak girdiğin yerde öyle bir göze batarsın ki o göze batmayla beraber şeyin olur böyle. Ya ben buraya başladığımda üç kuruştu benim param dersin. Sonra denir ki şu şeyde çalışan çocuk var ya, ha, o çocuğu bir getirin neredeyse işte. Yavrum sen ne alıyorsun burada? İşte efendim ben bir lira alıyorum falan. Tamam, senin maaşın şu, sen şurada devam et. Şimdi burada önemli olan İbrahim abimin parçasında böyle kapanışı atayım da burayı bir kapatayım. Çünkü Türkiye'de gerçekten zaten bir işsizlik var. Bir de bütün bu işsizliğin içerisinde iş beğenmeyen böyle de bir kesim var. O bin lirayı küçümsemeyin. Bir senelik bilançonu çıkart şimdi. Eğer bin lira alırsan her ay, ki yeni başladın, daha yeni başladığın için bakmakla yükümlü olduğun bir ailen yok, çoluğun yok, çocuğun yok, neyin var? Düne kadar dersin ki ben anama babama yüktüm. Hayatı şöyle kazanıyordum, ama onlar kazanıyordu, bana bakıyordu, ben bunu kazandım. En azından bir evin elektriğini, suyunu, bilmem nesini, doğalgazını ben kapatayım. Oturduğun, yaşadığın evin. Öbür türlü ne olacak? Bin lirayı beğenmedin, evde oturdun. O bin lira gelmediği gibi sene sonu bilançosunda artı on iki binle evin bir yükü kalkacakken sen evde oturup iş beğenmediğin için eksi on iki bin lirada bir artı yükümlülüğün oldu eve. Çünkü evin bir gideri var. O giderde o yük daha da ağır bindi içeride. Babanın sırtına ya da diğerinin sırtına. Hele ki işsizsen ve de bir de e, ev bark geçindiriyorsan, e ben bu parayla geçinemem deme kardeşim. Paraya bereketi veren Allah. Ben buna çok yerde şahidim. Bakın çok yerde şahidim. Aynı maaşı alıp bekar olup tek başına geçinemeyen arkadaşlarımız vardı. Aynı maaşı alıp evli olup çoluk çocuk geçiren arkadaşlarımız vardı. Sen harcamanı düzgün tutarsan, hele ki şu işsizliğin içerisinde hiç ben bunun için mi okudum, ben bunu okudum, benim maaşımın bu olması lazım falan deme. Hemen gir işe. Bin lira bin lira. Asgari ücret asgari ücret. Tak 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 geçersin oraya. Ha, beklersen on sene sonra ya gelirsin ya gelmezsin. Ama bu disiplinle başlarsan en azından birkaç sene sonra beklediğin maaşın da üzerine çıktığını görürsün. Neden? Çünkü bir iş yapmış olacaksın, bir yerde başlamış olacaksın, bir tecrübeye sahip olacaksın. İki, gerçekten samimiyetle çalışırsan, kendi performansını gösterirsen, ya bu çocuğa burada yazık, bu bin liraya çalışmasın, bunu alın şu, şu birime verin, onu şef yapın burada ya da onu müdürlüğe verin buraya. Bir otelde kulakları çınlasın İbrahim, bel boydu ya. Ne bel boy? Bildiğin hamal. Yani otele geldiği zaman senin şeyini alan artistik olsun diye bel boyu diyoruz. Bildiğin hamal yani bunun adı.
Çocuk bu işe bakarken aynı otelde müdür oldu seneler sonra. Bu senin kuracağın ilişkilerle, tebessümle, vay ben buyum demeden, ben onu yaparım yanında bunu da yaparım diyerek sana bir iş verecekler. Nedir o iş? İşte şurayı temizle dedi sana. Şuranın muhasebesini tut dedi. Evrakların başında dur dedi. Ben evraklara bakarım kardeşim, patrona niye çay götüreyim ki dersen sen kaybedersin. Ama desen ki evet ben muhasebeyi de tutarım, ben patrona çay da götürürüm. Efendim e baktım öbürü gelmemiş, ben yeri de paspas ederim. Bunlar ağrınıza gitmezse, bunlara böyle burun kıvırmazsanız eğer, siz işinizde yükselirsiniz. Ama ben bu paraya çalışırım, ben bu şartlarda çalışırım, ben böyle çalışırım dersen de Türkiye'nin bu şartlarında biraz sen üzülürsün. Anneyle babaya da gelince sevgili Berat, asla ve asla. Evet, anneyle babaya bakacaksın. Bunun için dertlenmen yüreğinin bir köşesinde yeter. Ama daha bir sıkıntı gelmeden o sıkıntı için dertlenmek de doğru bir şey değil. Hatta bir büyük bunun için ahmaklık diyor. Dert gelmeden. O eğer ki öyle bir gün geldiğinde, o gün geldiğinde öyle bir dert olursa o gün onun üzerine yoğunlaşılır ve öyle düşünülür. Ama şimdiden bana bir yol göster abi, içime işte bunalımdayım, hiç bunalıma girme. Önce bir okul bitsin. Ondan sonra dediğim şartlarda bir işini ara. Bir şekilde gerisi gelir, emin ol buna. İyi geceler Ankara, iyi geceler Türkiye, iyi geceler sesimin, soluğumun ve yüreğimin ulaştığı herkese ama herkese. Depremsiz, felaketsiz, afetsiz günlere ben gidiyorum. Birazdan sevgili kahraman sizlerle. Hadi bakalım.
Bedirhan.